Alarak çorba veya yemek haline getirmesi, oradan bu zamana kadar aşure olarak günümüze ulaşmıştır ve gelenek haline gelmiştir. Tabi ayette, hadiste böyle bir şey yok. Ama orada anlatılan ve bize aktarılan bu şekilde. Tabi Muharrem ayının 10. gününe denk geliyor. Biraz başkanımız geç kalmış ama olsun. Allah hayrını kabul eylesin. Yapanlardan, emek verenlerden Allah razı olsun. Muharrem ayının 10. gününde çeşitli olaylar meydana gelmiştir. Hazreti İbrahim'in ateşe atılıp o ateşin onu yakmaması ve suya, balıklara dönüşmesi, Hazreti Eyüp'ün yerden çıkan suyla yaralarının iyileşmesi, Hazreti Hacer'in Kevser suyunun ona bahşedilmesi gibi olaylar meydana gelmiştir. Rabbim inşallah böyle hayırlı, İslam nezdinde hayırlı şeyler yapanlardan eylesin cümlemizi. Ben sözü başkana takdim edeyim. Benim diyeceklerim bu kadar. Ha, dua şimdi mi yapalım? Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Sure-i Celileleri aşr-ı şerifi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat fahri kainat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş evliyaların, enbiyaların, şehitlerin, şühedaların bir cümle iman ve İslam ervahının da ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Burada amin diyen bizlerin de cümle geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize bir Fatiha okuyan yok mu diyenlerin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya.